Geleyim mi?
Gel hadi.
Gel gel. Sarı kutu.
Geliyorum.
Bir tane de plant.
Arka arka. Arka arka gelsin arka.
Oluyor Ömer, dikkat et.
Gelsin.
Bıktım ya. Canı az sarı plant.
İki arka.
Long rushladılar.
B, B kuruyoruz.
Kur kur kur.
Kurun abi.
Yat yat yat.
Alırsınız lan. Oğlum alırsınız bak.
Deneyeceğiz.
Bomba kuruldu.
Güzel yat.
Oğlum ben burada çok kötüyüm ya.
Güzelsin güzel. Sen her haline güzel. Tünel gel İlker.
Ya!
Kapı. Helal helal. Hadi lan. Tünel.
Helal.
Helal.
Aa!
Gladio kazandı.
Siz lan siz.
Kaç canım var lan? Kaç canım var?
Bir.
Dört. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Lan.
Kanka helal olsun lan bize.
Kısadan kırıktan attığına nasıl attım ama?
Siz var ya kralsınız.
Kanka çok iyiydi.
<laughs>
Ölümtüm ya tam kanserliksiniz.
Kısa var abi.
Faruk
Ömer sen hamuru yolunu sikeyim. Sen benim yanımda niye bu- böyle bu zamana kadar gezmedin? Göt.
Kanka bak sniper'ı bıraktım Faruk çektim o derece.
Kanka ne bileyim ben.
Plant var.